Hepinize günaydın. Bu sabah günaydınlaşamadık. Çünkü ben normalde bugün gündüz değil, gece nöbetçiydim ama sonunda bir karar değişikliğiyle gündüze geldim ve birazcık uykusuzum. Aynı zamanda da bir 10 dakika kadar geç kaldım. Ama şimdi geldim. Yoğun bakımdayım. Bugün de bir vlog çekelim istedim. Bugünü birlikte geçirelim istedim. Biraz yoğun olacak. Bazı tadilat işlemleri olacak yoğun bakımda. Hasta sayımız az. Umarım rahat geçer. Bakalım bugün neler gelecek başımıza. Ben hiç umutlu değilim. Neyse, bu arada hayatımdaki değişikliklerden bahsedeyim. Diyete girdim. Diyet yapıyorum. Birkaç kilo diyelim. Çok fazla değil ama birkaç kilo verdim. Yoğun bakımda tabii bu süreç beni zorluyor. Daha doğrusu genel olarak bu süreç beni zorluyor ama hem neler yiyorum, neler içiyorum onları da göstermek istiyorum size. Sabah mesela kahvaltımı hazırladım ama tabii onları çekemedim birazcık yoğun olduğum için. Şimdi de içeri geçmem lazım. Burası da bizim minik giyinme alanımız. Ve dolaplarımız bu şekilde bayağı küçük. Ama idare etmeye çalışıyoruz. Size dolabımı göstermek istedim. Sırt çantam. <laughs> Kalemliğim. Küçük bir su şişem. Burada kıyafetlerim falan var. Böyle küçük minnak bir dolabımız var. Sabah bir hastamı tomografiye götürdüm. Kontrastsız beyin tomografisi şekilde hastamın. Tabii yoğun bakım hastasını biliyorsunuz. Bir sürü sıvısı, işte kablosu <laughs> vesairesi çok uzun sürdüğü için biraz teferruatlı ve yorucu bir işlem oluyor. Hastamı BT'ye götürdüm geldim. Şimdi kahve içmeye çıkıyorum. Gözlerim aşırı yorgun görünüyor.
Bölgesinden, hastanın hekim tarafından sağ subklavyen bölgesinden santral. Bugün çok yoğun bir gün oldu. Bir tane acilden mavi kod arrest bir hastamız vardı. Mavi kod verildiği zaman biliyorsunuz yoğun bakım gidiyor. Hastamız döndü. Yoğun bakıma aldık ama maalesef eksi oldu. Onunla ilgilendik. Bayağı bir ilgilendik hatta. Ardından benim bir hastam vardı. Onun bayağı bir işlemleri vardı. Bahsetmiştim. Beyin tomografi, ardından bir EEG çekimi falan oldu. O da biraz uzun sürdü. Yani aşırı karışık, garip bir gündü. Onun için hiç video çekemedim. Yani vlog istediğim gibi hiç olmadı. Ama bayağıdır istediğiniz için sanırım bu videoyu atacağım. Keşke o işlemleri size gösterebilseydim. Mesela bugün santral venöz kateter taktık. İşte onun hazırlığını falan nasıl yapılıyor, ne oluyor onları göstermeyi çok istemiştim ama tabii o anki yoğunluktan böyle bir şeye fırsatım olmuyor maalesef. Çünkü 1-2 saniyelik boşluk bile çok önem taşıyor bizim için. Şimdi ben tedavi hazırlayacağım, onu gösterebilirim. Ardından ne yapacağım? Kan şekeri bakacağım. Ağız bakımı yapacağım. Sanırım bu kadar. Neyse, tedavi odasına gidelim. Şimdi benim hastamın bu saatte antibiyotiği ve kan sulandırıcı oksapar dozları var. Ben onları uygulayacağım. Oksapar dozunu biz yoğun bakımda genellikle, yani oksapardan ziyade kan sulandırıcıları hekimlerimize mutlaka soruyoruz. Çünkü hastalarımızın hepsi biliyorsunuz yoğun bakım riskli bir ortam olduğu için kan sulandırıcıları da aslında rutin order ediliyor ama öncesinde hekimlerimize mutlaka danışıyoruz. Hastanın kanaması var mı yok mu, kan değerleri nasıl gelmiş, onlara göre hekimler bize uygulayıp uygulayamayacağımızı söylüyorlar. Bunun gibi işte antihipertansif ilaçları olabilir mesela. Bunları da mutlaka soruyoruz. Ona göre uyguluyoruz. Yani rutin bir order olsa bile hemşirelik gözlemi her zaman çok önemlidir. Onun için örnek veriyorum, bir hastanın kan şekeri zaten düşüktür. Ama orderında bir kan şekeri için ilacı vardır. Yani şeker ilacı vardır. Şekerini düşürebilecek bir ilaç vardır. Onu uygularsanız da hastanın kan şekerleri bir anda çakılmış olur. Onun için bu tarz böyle atraksiyonları önlemek adına hemşirelik gözlemleri çok önemli. Bütün videolarımda söylediğim gibi. Şimdi ben hekime sordum. Kan sulandırıcı ilacını uygulayabileceğimi söyledi. Onun için şimdi ilaçları hazırlayalım. Bu arada sakın neden alanda maske takmıyorsun demeyin. Çünkü konuşmalarımı anlayabilmeniz adına maske takmadım. Şimdi öncelikle eldivenlerimi giyiyorum ilaç hazırlamadan önce. Ellerimizi tabii yıkamamız gerekiyor sık sık. İlacım böyle flakon bir ilaç. Onun için bir tane enjektörü Bir tane enjektöre ihtiyacım var. Bir de sulandırmak için, yani toz ilaç olduğu için sulandırmam gerekiyor. Bir de izotoniğe ihtiyacım var. Ben zaten izotonikle, yani 100 milim izotonik içerisine koyup göndereceğim için aynı serumdan da sulandırmak için 10 milim kadar hep çekeceğim. Açtım. Şöyle burasını kırıp ucunu da çıkartmam gerekiyor. Enjektörümü de açıyorum. İçerisinden yani 10 milim de tam değil, böyle 5-6 milim çeksem yeterli olacak bana. Flakonumun ucunu çıkarıyorum. Sonrasında bu şekilde böyle veriyoruz. Karıştırıyoruz. Ben böyle flakonla ilaç çekerken böyle 1-2 milim de hava veriyorum. Hava verdiğiniz zaman daha aktif ve daha hızlı bir şekilde içindeki ilacı çekebiliyorsunuz. Şimdi ben ilacımı da çektim. Sonrasında dediğim gibi seruma ilacı koyacağım. Tabi bunu normalde serumu yatay bir şekilde koyup o şekilde iğneyi sokmanız daha sağlıklı oluyor. Çünkü serumlarda delinme vesaire bir şey olabiliyor. Şimdi serumumu da setliyorum. Ben biraz önce video çektiğimi sanarak ilaç hazırladım. Bayağı böyle detaylı anlatarak hatta hazırladım. Sonra bir baktım ki videoyu basmamışım, çekmemiş. Onun için yapacak bir şey yok artık. <laughs> Bir sonraki videolarda. Şimdi oksaparımı hazırlıyorum. Bu da subkutan zaten bu şekilde hazır. Enjektör şeklinde bize geliyor. Subkutan olarak onu uygulayacağım. Serumum var. Bunu uygulayacağım. Tabii üzerine mutlaka etikette serumun içeriği, içindeki ilacın miligramını, ne zaman hazırladığımı ve kimin hazırladığını mutlaka belirtiyorum. Şimdi hasta başına gidiyorum. Şimdi hastanın pump setleri bu şekilde oluyor bizde. Hastanın yıkama sıvısı, sterilin sıvısı gidiyor. Buradan da diğer mayilere gidiyor. Bu şekilde saatlik olarak kaç milim ilaç göndereceğimizi, saatlik kaç mililitre göndereceğimizi bu şekilde böyle hesaplıyoruz direkt makineden. Sonrasında hastaya infüze etmeye başlıyoruz.
Tapır mı?
Açarım hepsini çekerim.
Bunlar tapır mı? Çeyiz görmeye geliriz be.
Neyle? Yok tapuru. Şu an 3 tane şeyim var.
Çeyiz alan arkadaşımın çeyizini inceliyorlar.
Fincan takımım varmış. Annem diyor ki bir tanesini alırım. Hayır diyorum ben de.
Bu neymiş bunlar?
Bir günün daha sonuna geldik. Şimdi eşyalarımı aldım ve üzerimi giyinip artık çıkacağım. Çıkmak istiyorum. Size iyi nöbetler, bana istirahatler. Bay bay. Oldukça yorucu bir günün daha sonuna geldik. Şimdi hemen eve gideceğim ve acilen duş alıp dinlenmem lazım.
Bu arada eve geldiğimden beri video çekemediğimi fark ettim. Evde küçük bir tadilat işlemleri var. Ben de kendime yemek söyledim. Yemeğim geldi. Yemeğimi yedim. Şimdi böyle bir duş alıp yatıp dinlenmek istiyorum. Gerçekten çok yorgunum. Yani yoğun bir gün oldu bizim için. Böyle beklemiyorduk. Cumartesi günleri normalde bu kadar yoğun olmaz. Ama tabii ekstralar olduğu için. Her neyse. Bence konuyu daha fazla uzatmadan ben videoyu kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kısa ama öz oldu. Sizleri çok seviyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.